Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu an elimde görmüş olduğunuz bu iksir Yüce Usta'nın iksiri. Ve bu iksiri bize ekranda şu anda görüyorsunuz Yüce Usta vermişti. Katanya vermiş daha doğrusu ama bize verdi yani. Önce bize Yüce Usta bir anahtar verdi. Onu da ekranda görüyorsunuz. Biz bu anahtarla Yüce Usta'ya ulaştık ve Yüce Usta bize bu sefer de bu iksiri verdi. Ve bu iksiri uzun bir süredir saklıyorduk. Ne işe yaradığına bakmadık çünkü o, bir sürü şey oldu. Çocuğumuz oldu, başka şeyler oldu ve bu yüzden de bu iksiri hiç deneyememiştik. Ama bugün şu anda gizlice iksir odasına indim. Bu iksirin ne işe yaradığını deneyeceğim. Yani şu anda nasıl bir şey bilmiyorum. Gerçekten merak ediyorum ve umarım kötü bir şey gelmez başıma. Yani çünkü çocuğumuz var artık, köyde bir huzur sağladık. Ama bu iksiri içersem her an her şey olabilir gibi hissediyorum. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yüce Usta'nın Minecraft'ın en güçlü efsanesinin bize verdiği iksiri içeceğim. Büyük ihtimalle çok kötü bir şey olacak ama umarım umarım öyle olmaz. Tamam, şimdi artık hazırız. Like'ınızı bıraktınız. Ab Ne oldu Katerina?
Ya seni arıyorum sabahtan beri. Bir dakika, ne yapıyorsun sen?
Yüce Usta'nın sana verdiği iksir var ya, o iksiri deneyeceğim.
Hayır.
Ne hayır Katerina, denememiz lazım. Bu iksiri bize boşuna mı verdi yani? Bir işe yarıyor olabilir. Ya da ya bilmiyorum.
Ya da hiçbir işe yaramıyor olabilir. Ya kötü bir şey olursa? Hayır bak. Artık bizim bir çocuğumuz var farkındaysan. Böyle şeyler yapamayız. Kendimizi riske atamayız ya.
Farkındayım ama Yüce Usta'nın tekrar gelip bize saldırmayacağı ne malum. Belki de bu iksiri bu yüzden bize verdi. Yani bir şey bize bir şey yaptırmaya çalışıyordur belki. Bu iksiri uzun bir süredir denemiyoruz zaten. Bir hafta oldu neredeyse ve denemedik. Artık denemenin vakti geldi Katerina. Bu iksirin içinde ne var merak ediyorum. Yüce Usta bize bu iksiri niye verdi merak ediyorum. Lütfen bak, çocuğumuzun yanına git, ona bak, tamam mı? Ben bu iksiri deneyip geleceğim. Kötü bir şey olmayacak, merak etme yani. Hadi bak, bana güven. Daha önce seni hiç hayal kırıklığına uğrattım mı? Uğratmadım. Bana güven sadece. Bu iksiri denememe izin ver, tamam mı?
Of, of ya.
Hadi. Kapıyı kapat çıkarken. Allah'ım kapıyı da kapatmıyor ya. Bu kız niye böyle ya? Bari kapıyı kah, onu kapat, tamam. Deniyorum dostlarım artık, tamam. Artık vakti yani artık vakti geldi. Gerçekten vakti geldi. üç, iki, bir. Bu sesler ne lan? Ne oldu oğlum? Ne yaptım ben? Tam karartı geldi. Bunu zaten biliyoruz. Yüce Usta'nın böyle bir özelliği var. Tamam. Karartı geldi. Başka ne oldu? Gözlerime bakın. Lan gözlerime ne oldu? Hayır hayır hayır, kötü bir şey olmasın. Bir dakika, karartı geldi. Bu ne anlama geliyor şu anda? İksiri bastığım gibi bana karartı geldi. Yani uzak uzağa çok göremiyorum. Ama Yüce Usta'nın böyle bir özelliği olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Ama şeyi anlayamadım. Gözlerim de siyahlaştı. Dur bir dışarıya çıkacağım. Katerina. Hiçbir şey göremiyorum. Bu ne lan? Burada siyah bir ok var. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir... Yüce Usta beni bir yere götürmeye mi çalışıyor?
Bora iyi misin?
Katerina bir dakika dur. Şu anda e, bir şey soracağım sana. E, benim gözlerim sende nasıl gözüküyor şu anda Katerina?
Ee, siyah. Ne oldu?
E, yerdeki oku, oku görebiliyor musun yoksa sadece bana özel mi? Bak şu yerde bir ok var.
Na, nerede ki o?
Sadece bende gözüküyor Katerina. Şu anda Yüce Usta beni bir yere götürmeye çalışıyor. Bir dakika bak, burada bir ok var, bekle. Sakin ol hayatım, bir şey olmayacak. Bak şu an kendimdeyim, görüyor musun? Kendimdeyim, bir şey olmayacak. Ee, bir dakika, oklar beni bir yere götürmeye çalışıyor. Bu okları sadece ben görebiliyorum. İksiri içtiğim için sadece ben görebiliyorum dostlarım. Başka kimse göremiyor. Tamam, buradan devam ediyorum. Yola çıktım. Katerina sen çok yaklaşma bana, yine ne olur ne olmaz, tamam mı? Aha bir tane daha ok var.
Gidecek misin?
Gidiyorum Katerina, bir şeyi işaret etmeye çalışıyor bana. Buradan da ok var. Devam ediyorum. Nereye geldim?
Tek gitmeseydin.
Bir ok daha burada var. Aha!
Aa bir dakika, buraya işaret ediyor. Buradaki bloğu mu kıracağım? E, Katerina şu an seni göremiyorum ama şey bak. Eh bak buradasın. Katerina e, Bobby'ye gidip söylesene oku yayını getirsin. Bir tane o yayı vardı ya Bobby'nin böyle yeni yaptığı yay. Onu gidip getirsin buraya, bana lazım. Belki bu aşağıda falan bir şey vardır. Yüce Usta vardır. Savaşmak zorunda kalırım. O yayı bana getirsin.
Yay, tamam tamam bekle.
Söylesene. Evet, Seeking Arrow diye bir şeydi. Seeking Bow pardon. Hani dostlarım böyle Bobby'nin yeni yaptığı bir yay var ya, yasaklı item. Böyle vurduğumuz zaman, yayı sıktığımız zaman karşıdaki adam yok oluyor. Ekranda görüyorsunuz. Böyle bir değişik bir yay yapmıştı Bobby. O yayı saklıyor, onu getirsin. Belki şurayı kırdığımda aşağıdan Yüce Usta çıkar ve Yüce Usta'yla savaşmak zorunda falan kalırsam eğer o yay da bende olsun. Hadi Katerina hızlı ol.
Bobby, Bobby acil yardımın lazım. Evde misin Bobby? Tam Zogi burada, Zogi buradaysa Bobby de buradadır. Tamam Bobby, Bobby kapıyı açar mısın? Ha, şey e, o yayı vermen lazım.
Ne oldu Catalina?
Bu arada tehlikede şu an. O yayı vermen gerekiyor. Onu da istedi.
Bende yay falan yok, o ne ki?
Ya sende yay olduğunu biliyorum Bobby. Bak o Yüce Usta'nın verdiği iksiri içti, tamam mı? Böyle gözlerinde garip bir şey oldu. Oklar falan görüyor. Bak hadi lütfen. Gel bak, gel bak, ileride ileride oklar falan gördüğünü söylüyor. Onları takip ederek oraya gitti. Orada durdu ama anlamadım ne gördüğünü de tam bilmiyorum ki. Sadece kendisi görebiliyor. Bak bak bu- burada çarpılmaya başlamış.
Tamam, hemen alıyorum yayı.
Lütfen bak, lütfen düzelir herhalde. Dur bekle, ben de geliyorum. Dur yayı alalım. Bak sen Bora'nın yanına git, tamam mı? O, o ona bak, ona mukayyet ol. Ben Zogi'yi alayım, tamam mı? Zogi'ye bir şey olmasın, tamam?
Mantıklı. Tamam, al Zogi'yi.
Tamam. Ee, de, dikkat edin, tamam mı? Ben Zogi'yi alıyorum. Hadi gel. Gel bakalım, gel bakalım minik.
Oğlum ekranıma ne oluyor lan? Garip garip glitchlenmeler oluyor şu an. Dostlarım bakın ekranın sağında solunda görüyor musunuz? Karakterime de bir şeyler oluyor. Şu anda anlayamıyorum ne olduğunu. Abi de geliyor. Kim geldi? Göremiyorum, yaklaş bana, kim geldi? Bobby.
İyi misin Boralo?
Bobby yayı at çabuk, Bobby yayı at. O Seeking Arrow Bow vardı ya, o bir tane he, onu atman lazım bana. Şu anda bu aşağıda oklar falan var, sen göremiyorsun. Ben bir tane iksir içtim, gözlerim siyah oldu. Aşağı aşağı kıracağım, tamam mı? Başıma bir şey gelirse falan yardıma gelirsin. Tam olarak şu an ne olacağını ben de bilmiyorum. Ama oklar burayı gösteriyor. Bu bloğu kıracağım bu yüzden. Kırdım. Hayır hayır hayır. Nereye geldim? Bir dakika, bir ağacın üzerindeyim galiba. Aşağı düştüm dostlarım bir yerden. Keşke öyle kırmasaydım bloğu. Direkt üzerinde kırdım, aşağı düştüm. Nereye geldim lan? Ağaçlar var. Oh! Yüce Usta! Yüce Usta karşımda. Lan Chris, Kevin, Cemile. Onların orada ne işi var? Ne oluyor? Planlarını boz. Bir dakika, Yüce Usta planlarını boz yazdı. Onların planlarını boz yazdı. Görecek lan, beni görecek. Yok oldu. Bir dakika, onların planlarını bozayım. Oha dostlarım, Kevin, Chris, Cemile ne alaka? Bunların için ne yapıyorlar orada? Cemile, en son ben Cemile'yi yok etmemiş miydim? Chris nereden çıktı geldi buraya? Ben şu an hangi dünyadayım bilmiyorum. Hangi evrendeyim bilmiyorum. Yani bir ormandayım şu an ama Yüce Usta bana şey yazdı. Onların planlarını e, yok et. Onların planlarını boz yazdı yani. Bilmiyorum bunların ne planı var ama şu an karşımda Kevin, Chris ve Cemile var. Kevin'ın da Chris'i Bobby'nin kardeşi olduğunu biliyorsunuz zaten. Cemile de Bobby'nin eski karısı. Ne oluyor, hiçbir şey anlamadım şu an. Bir dakika, onların planlarını bozayım. Nasıl bozacağım? Gözüm hala siyah mı? Gözüm hala siyah. Ama en azından Bobby'nin bana verdiği yay var envanterimde. Tamam o zaman direkt ben, ben bunlara saldırayım. Direkt yok edeyim bunları. Ama bunların cidden beraber takılması hiç beklemediğim bir şeydi.
Aa, Chris gidiyor, Chris gidiyor, Chris gidiyor. Bir dakika, Chris gidiyor ama planları nasıl bozacağım bunların? Chris farklı bir yöne gitti. Ya şu anda çok saldırmak da istemiyorum dostlarım. Ne yaptıklarını da merak ediyorum şu an. Vallahi ne alaka ki bu iş yani? Aa bak Kevin'la Cemile de başka bir yerden gidiyorlar. Sol taraftan bunları takip edeyim mi önce? Tamam, önce Kevin'la Cemile'yi takip edeyim. Sonra Chris'in izini süreriz. Ama şu anda bunları planlarını bozmam gerekiyor galiba. Yüce Usta öyle bir şey istedi benden. Yüce Usta herhalde beni bir şey yönlendirmeye çalışıyor dostlarım. İksiri içtiğimden beri önce oklarla beni buraya yönlendirdi. Sonra da onların planlarını boz yazdı. Tamam, önce bunları takip edeceğim. Nereye gittiklerini bulacağım ve bunların planlarını bozacağım. Demek ki bir planları var. Bir şey yapacaklar. Belki bize zarar verecekler, bilmiyorum. Ama onları takip etmem lazım. Beni görebiliyorlar mı acaba? Gözlerim siyah falan ya. Gerçi görebiliyorlardı. Niye göremesinler ki? Tamam, direkt ben bunları takip edeceğim. Nerede şu an bunlar? Lan burası bizim eski dükkan değil mi? Aa, biz eski dünyadayız dostlarım. Burası benim eski dünyam. Evet bakın burası dükkan. Kıyafet dükkanı burası. Hatırlıyor musunuz? Bir ara katenalarla falan kıyafet dükkanı açmıştık eski dünyada. Efsanevi dünya serimi izleyenler bilir bu e, dükkanı. Bu dükkana geldiler. Oğlum ne karıştırıyor bunlar? Felaket merak ettim şu an. Bir dakika, şu taraftan dolanacağım. Şu arka taraftan. Bir ne yaptıklarına bakacağım bunların. Bekleyin. Bir dakika, beni görmesinler. Şu arkadan gideceğim, bunlar kesin bir şey karıştırıyor. Bakın içeride zümrütler falan var. Orada bir zümrüt bloğu gördüm. Yüce Usta şu anda bunların planlarını bozmamı istiyor. Demek ki ciddi bir plan yapıyorlar. Kevin, Chris ve Cemile üçlüsü de bu üçlünün hiç bir araya gelebileceği aklım ucundan geçmezdi yani. Bir de bizim eski dünyadalar. Yani daha önceki dünyamızda buluşmuşlar. Bir dakika, ne yapıyor bunlar? Bir bakacağım. O ne lan? Kevin'lar var orada iki tane. Kevin'in botları var orada bakın. Kapıya da Kevin'in botları koruma olarak koyulmuş. İçeride ne var? İçeride ne olduğunu görmeye çalışıyorum da göremiyorum şu an. Kevin orada. Kevin orada. Cemile nerede? Ha, Cemile de orada. Cemile de orada. Cemile de orada. Bir şey konuşuyorlar galiba bakın. Allah! Allah, ne oluyor? Yüce Usta yine geldi. Yüce Usta yine geldi. Yüce Usta yine geldi. Yüce Usta yine geldi. Ne istiyorsun Yüce Usta benden? Ne yapmaya çalış? Çatıya çık, seni görmesinler. Gitti. Bir dakika, çatıya çık seni görmesinler yazdı. Çatıya çık seni görmesinler. Çatıya çıkacağım. Çatıya çıkacak e, eşyam yok. Bir dakika dur, birazcık toprak alayım. Abi beni niye yönlendiriyor Yüce Usta, ben anlamadım. Önce planlarını boz dedi yanıma gelip. Ondan sonra şimdi diyor ki çatıya çık seni görmesinler. Resmen şu anda beni yönlendiriyor bir teknik direktör gibi. Sanki ben dostlarım futbolcuyum. Yok şuradan koşu yap, buradan koşu yap gibi beni yönlendiriyor şu an resmen ve ne yapmaya çalıştığını en ufak bir şekilde anlamadım. Tamam, bu sefer çatıya çık dedi, seni görmesinler dedi. Tamam, bunu başarabileceğimi düşünüyorum. Çatıya çıkacağım, beni görmeyecekler. Okey. Camlardan bir tek görebilirler. Onun dışında sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şuradan şöyle çıktım çatıya. Ee?
Kevin'cim, biraz daha fazla kılıçlardan tedarik etmemiz gerekiyor.
Konuş.
Farkındasın değil mi? Halledebilirsin sen bunu. Çünkü daha fazla paraya ihtiyacımız var. Biliyorsun ki bir ordu kuruyoruz. Bütün düşmanlarımızı yeneceğiz.
Merak etme hayatım, botlarım her saniye kılıç üretiyor, bana güven.
Bunlar ne yapıyor? Kılıç satıyor herhalde. Kevin'in kılıçlarını satıyorlar dostlarım. Bakın orada Kevin'in kılıçları var. Bunlar büyük ihtimalle Kevin'in kılıç... Yine geldi. Yüce Usta yine geldi. Bu sefer ne isteyeceksin benden acaba? Çok merak ediyorum. Bu sefer benden ne isteyeceksin acaba? Aa, T N T'leri gösteriyor. T N T'leri gösteriyor. T N T'leri gösteriyor. İçeriği patlat yazdı.
T N T'ler içeriği patlatmamı söylüyor. Bir dakika, T N T'ler içeriği patlatacağım. Beni görmesinler, beni görmesinler, beni görmesinler. Şu anda bakın tek tek bana yönerge veriyor dostlarım Yüce Usta. Şuraya git diyor, bunu patlat diyor. Oha, tam T N T'leri alıyorum. Al T N T'leri, al al. Umarım bunu fark etmezler. Çok ses çıkardım. Bu ne var? Çakmak, çakmak.
O ses neydi?
Fark etti, Kevin fark etti.
Çatıdan geldi galiba.
Fark ettiler, fark ettiler, fark ettiler.
Yürü bakalım hadi.
Fark ettiler, ne yapacağım? Bir dakika, içeriye girmem lazım, içeriye girmem lazım, içeriye girmem lazım, içeriye girmem lazım. Bir dakika, nerede bunlar? Etrafa bakıyorlar. Aa, yukarıya çıkıyorlar. Gir içeriye, yukarıya çıkıyorlar. Yukarıya, yukarıya. Kır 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 kır, hızlı olmam lazım, tamam. İçeriği patlatmamı söyledi Yüce Usta, patlatacağım içeriği direktman. Kır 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 kır, hızlı olmam lazım. Kır kır kır. T N T, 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 T N T. Görmediler galiba. Botlar geliyor. Hayır, botlar geliyor. Patlat, patlattım, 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 patlattım. Kaç. Kaç! Patlattım. Ne oldu? Oha, oha, içinden geçmişim ortalığın. Bir dakika, Cemile ile Kevin nereye gitti? Aha, oradalar, gördüm. Hepsi bayılmış. Botlar orada. Cemile ile Kevin de orada. Ne oldu ha? Ne oldu? Planlarınızı bozdum galiba istemeden. Şşt, ne yapıyorsunuz? Ha, Kevin yaşıyor, Kevin yaşıyor, Kevin yaşıyor.
Boralo, senin ne işin var burada?
Emanetimi geri almaya geldim Kevin Efendi. Buraları boş bıraktım birazcık, bu dünyayı falan. Bu mekanları, buraları boş bıraktım. Hemen konmuşsunuz üstüne. Emanetimi geri almaya geldim. Haberin olsun. Başberan geri döndü. O yüzden de ayağını denk alıyorsun, tamam mı? Ayağını denk alıyorsun. Ne oldu? Ha, Yüce Usta geldi, Yüce Usta geldi, Yüce... Oğlum niye ekran kararıp düzeliyor? Şimdi ne yapacağım acaba? Benden şimdi ne isteyecek? Abi bir dakika, bir şey... X ve F'ye bas. X ve F'ye bas yazdı. X ve F'ye mi basayım? Bastım. Ne oldu? Ne oluyor lan? Niye bastırdın bana bunu Yüce Usta? X ve F'ye aynı anda basınca ekran karardı, şimşek, şimşek sesleri geliyor. Lan niye bunu yaptım bilmiyorum şu an. Oğlum ne yaptım ben? Allah! Bu ne? Bunlar niye beni takip... O, bunların da gözleri benim gibi olmuş. Bir dakika, bunların gözleri benim gibi olmuş. Bunlar niye beni takip ediyor? Oha, şuraya bakın. Kevin'in gözlerine bakın. Cemile'nin gözlerine bakın. Aynı benim gibi. Hani ben videonun başında iksir içmiştim ya. Bunlar beni şu an takip ediyor dostlarım. N P C gibi hareket ediyorlar. Bir dakika, bir yukarıya çıkacağım bir gel bakayım bir. Vallahi beni takip ediyorlar. Şuraya baksanıza. Beni takip ediyor bunlar. Beni niye takip ediyorlar onu anlamadım. Oğlum bir çıkın lan. Artık herhalde benim adamım oldular dostlarım. Artık bana hizmet mi edecekler? Ben Yüce Usta'nın askeri gibi bir şey mi oldum yani, gözlerim siyah oldu diye. Aa, Yüce Usta orada. Hocam şimdi ne yapıyoruz? Yani bak, senin yaptıkların şu an hoşuma gitmeye başladı Yüce Usta. Beni yönlendiriyorsun ama güzel yönlendiriyorsun. Şu anda Cemile ve Kevin'in de gözleri siyah oldu ve beni takip ediyorlar. Bu biraz hoşuma gitti yani. Bir yazı daha yazdı. Eski köyüne dön yazdı Yüce Usta. Go back to your old village. Eski köyüne dön. Tamam, döneyim. Bunlar da ben de geliyor o zaman. Gelin bakayım gençler. Vallahi çok hoşuma gitti şu an bu olay ya. Şuraya baksanıza. Kevin'la Cemile resmen beni takip ediyorlar. Ama keşke Chris'i de alsaydım yanıma. Chris gitti farklı bir yerden, o yüzden onu alamadım. Demek ki bakın X ve F'ye bastığınız zaman ekran kararıyor ve atıyorum gözlerim siyahsa herhalde onların da gözleri siyah oluyor ve beni takip ediyorlar. Öyle mi acaba? Olabilir. Şu anda böyle bir teori ürettim. Oyun donuyor şu anda. Bir şeyler var.
Bir dakika, bizim köy niye sapasağlam? Bir dakika, buralar patlamıştı. Bizim burası eski köy ve eski köyümüz havaya uçmuştu. Şu an eski köydeki kule bile sapasağlam dostlarım, ne oluyor? Bir dakika bir dakika bir dakika, kafayı yiyeceğim, bir şeyler oluyor yine. Gerçekten şok üzerine çok geçiriyorum. Önce Kevin, Chris ve Cemile'yi beraber gördük. Ondan sonra köye geldim. Köy şu anda normal halinde. Bildiğiniz normal düz halinde duruyor. Burası havaya uçmuştu. Köyüm yok olmuştu benim. Ne oluyor ya? Kevin çok kızgın bakıyorsun. Sinirimi bozuyorsun. Kafayı vuracağım şimdi suratına. Ben bu köy havaya uçmuştu dostlarım. Şok içindeyim şu an. Köyüm de tamir olmuş. Benim köyümü kim tamir etti? Bunlar mı tamir etti acaba? Kafayı yiyeceğim dostlarım. Ne alaka ki yani, bu köy nasıl kendine tekrardan geri geldi? O nasıl oldu bilmiyorum yani. Şuraya bak. Lan o dev değil mi? Sağda da Cassandra var. Lan dev motor falan sürüyor. Dev de mi buraya geldi? Bütün köy yepyeni olmuş. Eski haline geri dönmüş dostlarım. Her şey yerli yerinde duruyor. Bu köy havaya uçmuştu. Ulan sizin de bu işte bir parmağınız varsa var ya. Köyümü geri, köyüm eski haline geri dönmüş. Kafayı yiyeceğim. Resmen köyüm eski haline geri dönmüş. Şuraya baksanıza. Cassandra da orada. Cassandra ne ara buraya geldi? Delireceğim. Cassandra dünyayı terk etmişti. Bobby'nin eski karısı dostlarım Cassandra. Hatta çocuğu Zogi, Zogi Cassandra'dan. Dev de motor sürüyor Cassandra'nın karşısında. Şuraya baksanıza. Ve bunlar manita olmuşlar dostlarım. O da enteresan bir durum. Yani onun tepkisini pek veremedim ama ciddi mi değiller mi bilmiyorum. Kevin'la Cemile konuşurlarken sevgili olduklarını belli ettiler yani. Bunlar da manita. Acaba bunlar da manita mı oldu? Cassandra ile Dev. Bilmiyorum ki, kafayı yiyeceğim. Gerçekten bilmiyorum. İnanın bilmiyorum yani. Allah yine geldi Yüce Usta, dur. Bu sefer ne diyecek? Onlar tekrardan burada bir hayat kurmaya çalışıyorlar değil mi? Yazdı. Galiba öyle Yüce Usta. Harbiden de bizim yokluğumuzda burada bir hayat kurmaya çalışıyorlar. Evet doğru söylüyorsun. Bir hayat kurmaya çalışıyorlar. Aynen. Evet. Koko'nun evini bile tamir etmişler. Acaba dünyayı geriye mi aldılar? O da olabilir. Belki de dünyayı geriye al almışlardır. Yani burayı tamir edebileceklerini düşünmüyorum bunların. O kadar potansiyeli yok. Onların hayatlarını kontrol et. Her şeyi kontrol altına al. Bir dakika, bana efekt geldi. Kalplerime baksanıza, kalplerim yenileniyor. Yani bu şu mu demek oluyor? Git ve Cassandra ve Dave'e saldırı demek mi oluyor? Bilmiyorum ki. Herhalde o demek oluyor. Yüce Usta doğru söylüyor. Onların burada bir hayat kurmasına izin vermemeliyim. Burası benim mekanım. Burası benim köyüm. Şşş, hey! Buradayım. Ne oldu, bir şaşırdınız beni görünce, bak arkamda da kankalarınız var. Onları getirdim. Yanlış bir şey yapmayın, size sesleniyorum. Yanlış bir şey yapmayın. Hayır, hayır Dave, hayır. Gel buraya. Söylemiştim. Artık hayır. Cassandra çığlık atma. Buraya gel. Oluyor. Oluyor. Oldu. Artık sen de benim kontrolümdesin. Dave. Gel bakalım buraya. Canım acımıyor ki. Hepiniz benim kontrolüme geçeceksiniz. Hepiniz buraya gel.
Emanetimi geri almaya geldim. Emanetimi geri almaya geldim. Burası benim mekanım. Burası benim çöplüğüm. Burası benim. Anlıyor musunuz? Artık buranın sahibi geri döndü. Şu anda bunları direktman buraya topladım dostlarım. Dave'e bakın nasıl kızgın kızgın bakıyor ve şu anda benim kontrolüm altındalar büyük ihtimalle. Yani şu an her şey şaka gibi geliyor dostlarım bana. Eski köyüm düzeldi, tamir oldu. Siz köye dönmemi istiyordunuz. Cassandra geldi, Cemile geldi, Kevin geldi, Dave geldi ve şu anda bana itaat ediyorlar galiba. Bakın direktman beni takip etmiyorlar şu an. Bir şey oldu ama sürekli bakın beni izliyorlar. Nereye baksam bana bakıyorlar. Yani ben onların sanki böyle patron gibi bir şey... Bir şey oldu Yüce Usta. Şimdi ne yapacak? Şimdi bana ne görev verecek acaba? Çok merak ediyorum. Teker teker bana görevler verdi ve bu hale getirdi bizi. Aha yazdı. Sonunda Chris on beş kırk beş. Herhalde şu anda görevde Chris on beş kırk beş var dostlarım. Onu buraya getirmeni ve kontrol altında tutmanı istiyorum. Sen lider olacaksın diyor. Şunu merak ediyorum. Sadece şunu merak ediyorum. Chris'i buraya getirip kontrol etmemi istiyor Yüce Usta benim. Anlıyorum. Bunlara da aynı şeyi istedi. Peki bunu benden neden istiyor? Benimle alakalı bir planı falan mı var acaba? Onu soracağım. Why are you doing this? Bunu niye yapıyorsun? Yazdım. Is everything on a plan? Bunların hepsi bir plan mı? What do you want from me? Benden ne istiyorsun? Bakalım ona ne cevap verecek? Ha, neden bunları yapıyorsun? Her şey bir plan mı? Benden ne istiyorsun yazdım. Bunu merak ediyorum. Yani beni bu eski dünyaya geri döndürmesi ve bu karakterleri kontrol altında tutmamı istemesi. Cassandra, Cemile, Kevin, Dave ve Chris. Bunu niye yaptırıyor? Sana yüce bir görev vereceğim. Bunu hak eden tek kişi sensin diyor. Allah, bir anda heyecanlandım dostlarım. Bana yüce bir görev verecekmiş Yüce Usta. Adı üstünde adamın Yüce Usta yani. Adamın ismi Yüce. Bana da yüce bir görev verecekmiş. Tamam, peki şunu soracağım. What I am supposed to now? Şu anda ne yapmam lazım? Bana şunu söyle. To do now. Şu an ne yapmam lazım yazdım dostlarım. Şu anda ne yapmam gerekiyor? Her şeyi yaptırdı bana. Peki şimdi sıradaki aşama ne? Sıradaki etap ne olacak? Dibime kadar girme abi, bak korkunç oluyor. Karartı girdi. O, e- ekran ekran git. Ne oluyor? Oyun donuyor. Glitchlere bir şey oldu. Düzeldi. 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 Düz Aha, Mine Bay deposuna geldim. Mine Bay deposuna geldim. Şu Mine Bay'den de bir kurtulamadık ya. Chris'ini Mine Bay dükkanı mı kurmuş? Bilmiyorum. Bir dakika, tamam. Şu anda galiba Chris'i haklamaya geldim. Chris'i de Yüce Usta'nın dediğine göre Chris'i de köye getirmem lazım ve onu da kontrol altında tutmam lazım. Demek ki Chris şu anda bu Mine Bay deposunda. Bunlar ne bir şeyler karıştırıyor ama hadi hayırlısı. Bir dakika, ben şu yayı hiç denemedim. Bu yay dostlarım direktman parçalara ayırıyor karşımdaki rakibimi. Bu yayı kullanabilirim. Bu yayı çok kullanmamı istiyordunuz. Chris içeride misin Chris? İçeride mi acaba? Chris! Ne oluyor lan? Chris'in botları burada. No, anca kaçarsınız öyle beni görünce. Ne oldu? Ka- anca kaçarsınız işte. Gel gel. Tatmak isteyen var mı? Tatmak isteyen var mı? Bir tanesi yamuldu herhalde. Gel gel. Gel gel. Eceline koş. Tamam, bu da gitti. Bak bu, bu, bu yay dostlarım bu işe yarıyor işte, görmüş olduğunuz gibi. Direkt ben böyle parçalara ayırabiliyorum önüme çıkanları. Ha, bu da parçayı ayırmış bakın. Ve bunu hatta istersem istediğim şeye dönüştürebiliyorum. İstediğim eşyayı da şu an onu yapmayacağım. Chris bak buraya gel. Artık benim kontrolümdesin, tamam mı? Yüce Usta ile ortak çalışıyorum. Eğer yukarıdaysan zorluk çıkarma. Benim de canımı sıkma. Burası nasıl bir yer ya? Ne yapmış buraya? Uçak uçak ticaretine mi başladı acaba Chris? Bilmiyorum ki, uzun süredir görmüyoruz Chris'i. Chris bak elimde çok güçlü bir silah var diyorum. Artık benim kontrolümdesin. Hayır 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 hayır. Bir tanesi indi, bir tanesi indi. Diğeri nerede?
Bunu da vurdum. Oğlum bak bak Chris. Bak görüyor musun askerlerin ne hale geldi bak. Benimle sakın inatlaşma. Diğer askerlere de bunu yapmama izin verme yani. Ben de geliyorsun. Artık benim kontrolümdesin.
Wow. Bu çok can acıtmış olmalı. Bunu sevdim.
<laughs> Aynen. Aynen öyle Chris. Aynen öyle. Nasıl ama beğendin değil mi?
Masadaki sürprizi görüyor musun?
Anca bunu yaparsın zaten Chris. Anca benim eskilerimi üretirsin oğlum. Ben çoktan nitroksini geliştirdim bile. Anca bunu yaparsın.
Sana teslim olmayacağım, boralo.
Tamam. Bana teslim olmayacaksın öyle mi? Deneyelim. Bakalım teslim oluyor musun? Olmuyor musun? Eee Chris, planın ne? Ne yapacaksın? Vay, kavga diyorsun. Gelin buraya, al bakalım. Hayır, hayır. Kendin gel Chris. Ya sen ne kadar zavallı birisin ya. Benden kaçamayacaksın ki. Bu imkansız.
Daha yeni başladık boralo.
Daha yeni başlıyoruz. Öyle mi? Ha, öyle diyorsun yani. Benim kontrolüme geçeceksin Chris. Hepiniz benim kontrolüme geçeceksiniz. Ha şöyle. Kalk bakalım şimdi ayağa, bir gezelim seninle. Gel bakalım. Kalk ayağa Chris. Aynen öyle. Babanı dinleyeceksin Chris. Bakayım şöyle bir. Tamam. Tam olarak istediğim gibi oldun Chris. Hatta dışarıya gelsene bakalım. Gör, göreyim seni bakalım beni nasıl takip ediyorsun. Gel gel dışarıya gel Chris. Artist ya, bir de bana artistlik yapıyor dostlarım. Sanki beni yenebilecek yani. Bakın Chris'i böyle alt ederim işte. Chris'i de buraya getirdim. Şu anda Chris burada. Ee, diğerleri hala burada. Aynen bakın diğerleri de burada durmaya devam ediyor ve donuk donuk duruyorlar. Çok enteresan bir şeye gidiyor artık video. Beğeni bırakmayı unutmayın. Eski köyün şerefine, eski karakterlerin şerefine, her şeyin eskiye dönmesinin şerefine bu videoya beğeni rekoru bekliyorum sizlerden. Tamam, Chris'i de buraya getirdim. Yani şu anda Yüce Usta'nın dediğini yaptım dostlarım. Chris de burada bakın. Tüm karakterleri yakaladım. Dave, Chris, Kevin, Cemile, Cassandra. Yine geldi, yine geldi. Gönlümün efendisi yine geldi. Yüce Usta'yı dinleyeceğim dostlarım. Çünkü dinlediğimde mantıklı şeyler oluyor şu anda. Yani Yüce Usta'nın dediklerini yapıyorum ve her şey iyiye gidiyor. Şu anda benim rakibim olan neredeyse tüm kötü karakterleri yakaladım. Aileni buraya getir, artık burada mı yaşayacaksınız? Ne? Buraya geri mi dönüyoruz yani? Niye peki? Yüce Usta niye benden böyle bir şey istiyor ki? Bir dakika, why do we live here? Neden burada yaşayacağız diye bir sorayım bakayım, merak ettim. O kadar köy yaptık, kocaman binaları inşa ettik. Tekrar onları bırakıp buraya mı döneceğiz yani? Böyle bir şey olamaz. Bari o binaları buraya getirelim. Katene bu durumu hiç sevmeyecek ya. Benim daha yeni oğlum oldu. Ben nasıl yap... Soru sorma, sadece dediğimi yap yazdı. Kafayı yiyeceğim. O kadar orada düzen kurduk. Orada bir sürü insan var yaşayan. Onların hepsini şimdi toplayıp buraya mı getireceğim? Kafayı yiyeceğim ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Yüce Usta'yı dinleyeceğim. Sen de dur yerinde be. Yani eğer bir bildiği varsa Yüce Usta'nın dediğini yapmaya hazırım. Ama bunları niye yaptırıyor onu anlayamadım. Tam. Aa bak Chris beni takip etmiyor şu anda. Tamam, siz burada bekleyin. Siz burada bekleyin, ben geliyorum. Dediğini yapacağım dostlarım. Siz de zaten eski köye dönmemi istiyordunuz. Eğer eski köye dönmemi istiyorsanız da yorumlara yazın. Ne istiyorsunuz? Teorilerinizi, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Aa reaktör de orada. Direkt ben buradan geriye dönebilirim galiba. Bir deneyeyim bakayım. Tam ekran mavi oluyor. Katena bana çok kızacak ya. Katena bana çok kızacak. Geldim.
Geldim. Umarım Katerinalar da korkmamıştır. En son dostlarım benim gözlerim siyah olunca Katerina... Ah Katerina.
Ya sonunda geldin ya. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Şu an her şeyi görebiliyorum yani gözlerimin siyah olduğuna bakmayın da onlarca olay oldu yani nasıl anlatacağım hakkında bir fikrim yok ama bizim eski köy var ya, düzelmiş.
Evet.
Her şey yerinde yani, sapasağlam.
N- Nasıl ya? Kim düzeltmiş?
Nasıl yani? Hiçbir şey anlamadım.
Anlamadığınızı biliyorum. Anlamadığınızı biliyorum. Ee, Yüce Usta galiba yapmış bunu. Ve eski köye gittiğim zaman orada Cassandra vardı, e, Kevin vardı, Chris vardı, Dave vardı, Cemile vardı ve hepsini kendi kontrolüme geç geçirdim.
Nasıl? Herkes orada mı?
Hepsini merak etme, kontrol altında tuttum şu anda. Hepsi bana itaat ediyor gibi düşün. Hareketsiz duruyorlar ve ben ne istersem onu yapıyorlar.
O, o nasıl oluyor?
Çok garip şeyler ve Yüce Usta oraya taşınmamızı istedi.
Bu, burayı bırakıp nasıl gidelim?
Tekrardan. Yani aynı evleri oraya da inşa edebiliriz Catalina. Yüce Usta beni full yönlendirdi ve herkesi alt ettim. Yani Chris Mine Bey deposu açmış, tekrardan bir şeyler yapıyordu. Kevin'la Cemile kılıç satıyordu. Ekstradan Bobby'nin hoşuna gitmeyecek şeyler de var tabi. Ee, Dave'le Cassandra da bir yerde takılıyordu falan. Hepsini kendi kontrolüme geçirdim ve bunlar hep Yüce Usta sayesinde oldu. O yüzden de Yüce Usta'yı bence dinlemem, dinlememiz gerekiyor ve o ne diyorsa yapalım. Çünkü bu bölümde ve bu videoda tamamen Yüce Usta'nın dediği her şeyi yaptım ve her şey daha da iyiye gitti. Yüce Usta oraya taşınmamı istiyorsa bir bildiği vardır ve bana yüce bir görev vereceğinden falan bahsetti. Bence oraya dönelim Catalina. En azından bir süreliğine.
Ha yani artık hayatımızı o mu kontrol edecek? Bunu mu söylüyorsun yani?
Bilmiyorum Catalina, bilmiyorum ama bize her şeyi bu kadar yapması şans eseri değil. Yani bize anahtar verdi. Anahtarı verdikten sonra bir iksir aldık. Siyah iksir. O iksiri içtim ve farklı şeyler yaptım. Ve bu sefer de bana oraya taşınmam gerektiğini söylüyor. Yani bizi bir şeye sürüklemeye çalışıyor. Lütfen dediğimi yapalım. Köydeki herkese haber verin. Kokolara, e, Cevdet abiye, Alevcan'a, Buğra'ya. Herkese haber verin. Bizim oğlanları da alın Zogi ile. Bizim oğlanı da ismi belli değil. Direktman gidelim. Her şeyimizi toplayalım. Bu biraz süreç ama yapacak bir şey yok.
Benim hiç içime sinmiyor bu.
Benim de sinmiyor ama yapacak bir şey yok. Neyse Bobby sen de git hazırlan hadi. Göreceğin ve duyacağın çok şey var. Neyse dostlarım ve videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Galiba eski köye dönüyorum. Şu anda ekranın hem sağında hem de solunda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayarak önceki bölümleri izleyebilir ve hikayeyi daha iyi anlayabilirsin. Bu aralar desteğinize ihtiyacım var. O yüzden bu sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp onu da izlerseniz bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklamayı unutma. Kendine çok iyi bak. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Bakalım başımıza neler gelecek. Görüşürüz.